Kayıtta.
Aziz Nesin hikayesinde gibiyiz. Yasaların önünde Sinpaş'a karşı haklılığımız her alanda kanıtlandı. Ve bu kararların karşılığı olarak da kaymakamlıktan, validen ya da belediyeden harekete geçmelerini bekliyoruz. Çünkü yasalar emrediyor. Ama onların bu ayak diremeleri, gerekeni yapmamaları bugün bizim ciddi bir tehditle karşı karşıya olmamıza neden oldu. Sinpaş'ın örgütlediği çalışanları geldiler. Her gün 2'de yaptığımız eylemde karşımıza dikildiler. Siz buraya geldiğiniz sürece biz de buraya geleceğiz tehdidinde bulundular ve bu cesareti veren bugüne kadar harekete geçmeyenlerdir. Doğru bir yere gitmiyor. Bir an önce gerekeni yapıp yasalar önünde Sinpaş'ın haddinin bildirilmesi gerekiyor. Ona bu had bildirilmediği sürece vatandaş şunu görecek. Ha, demek ki kanun önünde haklı olmak, yasalara bağlı kalmak bir anlam ifade etmiyor. Gücün alınacağı başka yerler var. Kimsenin böyle bir kanaat yaratmaya hakkı yok. Lütfen gerekeni bir an önce yapın ve biz de bir daha bu tehditle karşı karşıya kalmayalım.
Her zaman olduğu gibi bugün de saat 2'de kaymakamlık önündeki basın açıklamamızı gerçekleştirdik. Fakat bir de ne görelim? Sinpaş'ın çalışanları oraya gelip bize karşı bir eylem koymaya kalkıştılar. Kendilerini haklı göstermeye çalıştılar. Ve siz buraya geldikçe biz de oraya geleceğiz dediler. Bu çok ilginç bir manevra. Yani görüyor, anlaşılıyor ki Sinpaş'ın devlete kafa tutmasına rağmen ona bir yaptırım uygulanmaması usta hırsız ev sahibini bastırır misali Sinpaş'ı daha da azgın hale getiriyor. Fakat biz bu mücadeleden vazgeçmiyoruz. Bu mücadeleyi devamını sürdüreceğiz. Biz Marmaris'i savunmaya devam edeceğiz. Gösteriyoruz mu?
Hayır, Siz niye Devletin bir bürokrasisi, devletin bir yönetimi yok mu?
Gösteriyoruz. Biz burada bak emniyette burada. Kaç gündür imza kampanyası, vali, kaymakam.
Bu konuya siz niye dahil oluyorsunuz?
Anayasanın verdiği emirle herkes sağlıklı bir çevrede yaşama hakkına sahiptir ve bunu sağlamak ödevi yurttaştadır.
Ya.
Anayasal hak ve ödevdir bu. Sadece hak değildir, aynı zamanda ödevdir.
Ama işte diyorum ki size bakın.
Mahkeme kararı var.
Benim iki tane çocuğuma sizin konsey iş verecek mi?
Otellerde var.
Hanımefendi. Tamam, devam.
Biz bir şirket değiliz ki.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hep gelin gerçekten teşekkür ederim.
Kararı var.
Ayaklarınıza sağlık.
Mahkeme kararı uygulansın diye buradayız.
Ayaklarınıza sağlık. Gelmeye devam edin lütfen.
Ha, mahkeme kararı uygulansın diye biz Sinpaş'a değil, Kaymakam Bey'e ricada bulunuyoruz.
Belki size görev yapması gereken görevini yapar.
Mahkeme kararı uygulansın diye.
Kaymakam Bey bu görüntüleri de görsün ve bu görüntüleri izin vermemek yönünde bir tutum sergilesin. Gereğini yaparak.
Bizim görüntülerimizi yayınlamaya izniniz var mı?
Şu anda İstediğiniz
Çekmiyoruz.
Çekin. Her şeyi çekin. Özel
Sizin konsey
Yasal çalışması,
Biz bir şirket değiliz ki. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hep gelin, gerçekten teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Mahkeme kararı uygulansın diyor.
Ayaklarınıza sağlık. Gelmeye devam edin lütfen.
Mahkeme kararı
Belki sizin sayenizde görev yapması gerekenler görevini hatırlar.
Kaymakam Bey'e ricada bulunuyoruz. Mahkeme kararı uygulansın.
Kaymakam Bey bu görüntüleri de görsün ve bu görüntülere izin vermemek yönünde bir tutum sergilesin. Gereğini yaparak.
Bizim görüntülerimizi yayınlamaya izniniz var mı?
Şu anda kamu istediğiniz an kameramın etkisinden çıkabilirsiniz. Ben şu anda çekim yapıyorum. Görüntüde olmak istemeyenler kameranın kadrajından çıkabilir.
Konuşma şey yapmamız mümkün değil.
Mümkün değil tabii yani. Biz sadece burada dileğimizi söyledik.
Değil ki bu. Biz adamın sözünü şey yapıyoruz.
Atık suyu nereye gidiyor? Marmaris'i dışkıya
Yani sen çalışabilirsin.
Gelin görün diyorum.
Senin bak, Bir dakika Halime.
Marmaris'i dışkıya boğdunuz.
Senin anlamadığın veya arkadaşların anlamadığı şey şu. Tabii ki buraya gelip tartışabiliriz. Biz işçilerle, sıkıntımız yok.
Milli Park ve kaçak konusuna değinmediniz.
Bizim sıkıntımız şu. İmarsız ve kanunsuzsa
En doğal hakkınız ne güzel.
yani olay bu.
Ben 2005 yılında Demaris'e geldim. Aynı olay orada da vardı. O dönemin yöneticileri bütün hepsi Demaris'te insanları ağırlamaya başladı.
Ha.
Şimdi bugün gelinen nokta aynı şey. 2 yıl sonra, 3 yıl sonra diyeceğiz ki ya biz bu eylemleri niye yaptık? Çünkü buraya bir katma değer katıyorsunuz. Yani burada sizin yaptığınız
Bu sizin görüşünüzdür.
Görüşüm değil.
Ama mahkeme sizinle aynı şeyi düşünmüyor.
Mahkeme bir önceki Hattat Holding'de de aynı görüşü belirtiyordu.
Ya buradaki sıkıntı ne biliyor musun?
Yani bu bir şey değil ki.
Bak, güzel kardeşim, buradaki sıkıntı ne biliyor musun? Şimdi biz elimize sopa alıp silah alıp oraya dava ediyoruz değil mi?
Bunu çekeyim, çok güzel. Bir saniye, bir saniye, vallahi.
Diyoruz ki burası böyle böyle kanuna aykırıdır veya imar planlarına aykırıdır. Kıyı kanunu. Şimdi oraya gidiyoruz. Şimdi oraya gittiğimiz zaman mahkeme diyor ki burası kıyı kanuna aykırı, imar planlarına aykırı, hatta deprem yönünden de incelenmesi lazım.
Biriniz video alın, ben fotoğraf alacağım. İkiye almak.
Biz ona rıza gösteriyoruz mu?
Hayır, bunu siz niye Devletin bir bürokrasisi, devletin bir yönetimi yok mu?
Gösteriyoruz. Biz burada bak emniyette burada. Kaç gündür imza kampanyası, vali, kaymakam.
Bu konuya siz niye dahil oluyorsunuz?
He?
Bu konuya siz niye dahil
Anayasanın verdiği emirle
Ben kent konseyi başkanıyım ya.
Tamam, kent başkanı olabilir.
herkes sağlıklı bir çevrede yaşama hakkına sahiptir ve bunu sağlamak ödevi yurttaştadır.
Yani görevim benim bu. Kente sahip çıkmak zorunda.
Göreviniz değil.
Anayasal hak ve ödevdir bu.
Kent konseyinin
Sadece hak değildir, aynı zamanda ödevdir.
Ne faydası var?
Tamam tartışma
Ama işte diyorum ki size bakın.
Kolay
Benim iki tane çocuğuma konsey iş verecek mi?
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Verecek mi?
Tabii tabii.
Her gün de geleceğiz buraya. Her gün de geleceğiz.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Özellikle teşekkür Özellikle teşekkür
Hep gelin, gerçekten teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Mahkeme kararı uygulansın diyor.
Ayaklarınıza sağlık. Gelmeye devam edin lütfen.
Mahkeme